Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, sürpriz bir karakter geldi. Gördüğünüz gibi. Spike geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi hemen biz bir oyunumuza girelim. Bu video biraz kısa olacak ama hemen şuradan bir oynayalım. Arkadaşlar, uzun süredir de video atmıyorum. Çok özür dilerim. Ama arkadaşlar ne yapayım? Sinirlerime gittiler. Sinirime gitti derken yani sıktı abi ya. Video vallahi kalmıyor zaten. Ama artık çekeceğim. Ay! Ay, gelme. Of. 2 saniyelik maç attık. Ulan ya. Ben ne ara 6300 oldum ya. Arkadaşlar var ya, bir ara bir hesabım vardı. Ne güzel karakterler vardı ya. Tüm destansılar vardı. Bir tek Piper yoktu ondan sonra. Ondan sonra hiçbir şey yoktu işte. <laughs> Hiçbir gizemli yoktu. Efsanevi yoktu. Kromatik yoktu. Şimdi kromatik var, efsanevi var. Bir tane de destansı var. Niye destansı çıkmıyor? Şu mesela niye gelmiyor bana? Ben bunu istiyorum. Uy, bu gelecekti var ya şimdi. Sukueak. Uf, çok iyi be. Neyse ya, bizde de prolog var ya. Biz de Spike çıkardık. Spike çıkardık. Şaka lan şaka. Uy, karnım ağrıyor. Uy. Ne bak işte, bugün birlikte Spike oynuyoruz. Böyle bir video olmaz olsun. O benim kutum, hayırdır? Barış Bra. Hayırdır? Ben seni öldüreyim Barış Bra. Adamın ismi çok aşırı saçma. O kadar saçma. Ne oldu? Üzülüyorsan gel öl. Rahatla. Ya keşke adımı değiştirsem. Ama işte elmas yok. Kardeşim almış telefonu. Basmış elmasa. Harcamış.
<laughs> O nasıl bir şans ya? Ben böyle şansım var ya. Ya of, neyse. Bize hesaplaşmaya gidiyoruz. Biraz da elmasa gidelim. Elmas kapmaca, elmas kapmaca, elmas kapmaca.
I'm a cool cat.
Selamun aleyküm abi. Selamun aleyküm. <laughs> Aleyküm selam bot. Ay ya niye böyle bir şey var bu oyunda, çıldıracağım. Şu boğanın sinirlerini bir atlatalım.
I'm a cool cat.
Abi bismillah da yani bismillah. Adamlar bizi öldürecek. Şu boğ benim başıma bela. İçimizden geçti adam ya. Adam içimizden geçti. Of. Bibi kral. Bibi kral. Sen niye ağlıyorsun peki? Ya. Aha. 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 Hayır. Hayır bak Bibi saçmalama. Lütfen. Lütfen. Zekanı severim. Bak, bak ne olur ölme. Kurban. Kurban olurum. Kurban. Ölme lütfen. İçimizden geçti bu yine. Tamam kazandık. Pro'yuz pro. İpami. Oğlum iyi ki çıktı ya, çok iyi. Spike ya. Arkadaşlar bu arada kardeşim yeni hesap açmış. Daha 4 yaşında. Bakın. Bugün açtı ha, bugün. Vallahi ismi de ne güzelmiş yani, değil mi arkadaşlar? İsmi bayağı iyi. İsmi o kadar iyi ki. Hakikaten iyi ama. Bir de onun bir tane daha hesabı var bu. Çağdaş. Onun adı Çağdaş değil bu arada.
Bıcır bıcır yağlı kaşık. Şimdi hemen şuradan bunun saçma sapan karakterlerine bakacak değilim. Biz yine bir knockout atalım ya. Knockout. Hiç oynamadık ya bu kanalda biz knockout. Oynadık mı? Oynadık. Ya bir Ember olacaktı var ya şimdi. Ya bu yeni çıkmasa var ya canı çok az. Bu niye mal mal bakıyor? Bunlar ne yapıyor şimdi, ben benim beynim. Konuşamadım. Bu ne? Beynim yandı. Ama benim yani şimdi ben böyle Supercell oynuyorum. Sıkıntılı. Abi sen niye ölüyorsun ya? Sinir. İşlemez abi. Vallahi o kadar iyi yere attım ki. Hayır. Abi bu benim sinirlerime aykırı. Ya kurban olayım ölme ya. Adam. Adam değil. Adam değil. Adam. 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 Adam değil. Adam değil. Hiç adam. O kadar adam ki. Adamın dibi. Adam değil. Hiç adam değil. Yani hiç değil. Yani ben böyle bir hiçin yani var ya. Abi şunu bir öldür var ya. Sana 2 TL. Senin evini bulacağım var ya. Senin var ya böyle. <laughs> Psikolojim bozuldu ya. Sinirlerim. Sinirlerim hopladı. Sinir. Zeki. Akıllı ol. Adamı hasta etme. Adamın asabını bozmayın oğlum. Adamın asabını bozmayın oğlum. Lütfen bozmayın. Zaten bozuk. Niye daha çok bozuyorsunuz? Ya oğlum sen yürü git kendi işine. Sen bir yürü git kendi işine. Allah bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar görüşürüz. Bu video bu kadardı. Sürekli öldüğümüz için oynamıyorum. Neyse en azından 6-1 aldık. Şimdi ne boka yaradı o?
İki tek bir çift. Şimdi bir tane daha tek hesaplaşma, ondan sonra çift hesaplaşma. Sonra da videoyu kapatırız. Ne yapayım? Ondan sonra arkadaşlar bayağı bir uzun zaman video gelmeyebilir. Çünkü ben de bayağı yoruldum. Ama bu niye böyle? Niye böyle? Ben bunun sinirlerini aykırayım. Gel buraya. Arkadaşlar bu arada kuzenim de yeni, yani Arda da yeni hesap açmış. O da Onur'la şey yapmış. Mega'dan 6 yazmış. Gitmiş ne çıkmış? Tara. 2400 vuruyorum, hayırdır? Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyonları gidere gider. Ama sen niye bana doğru saldırıyorsun arkadaş? Ben seni öldürmeyeyim. Dikkat et. Bak dikkat et diyorum bak. Sıkıntı olur. Sıkıntın mı var abicim? Gel anlat. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ben niye ulti attım şimdi oraya? Bu ulti mi attım şimdi? Boşu boşuna ultim gitti. Ya sen ne yapıyorsun ya? Bana takıntılı bu. Takıntısı mı var lan bana? Git şimdi Kanaraf'ı öldür. Bu da öldürebilirsin. Ya abi niye ölmüyorsunuz siz? Bak sen benim sinirlerimi bozdun ha. Ben seni bir öldürsem var ya şimdi görürsün. Ama iki kişi de bana saldırıyor her zaman olduğu gibi. Ya bak sinirlerim. Gel lan yeter artık. Hayır hadi çıkak. Çıkak da geberek. Geberek. Hadi be son maçımızı da atalım gidelim. Ya sen niye hareket etmiyorsun ya? Supercell bunlar nasıl yetişiyorsa. Hadi kardeş gelsene. Bak şimdi bir koyacağım suratına.
Ya tamam tamam. Ya sen gelmezsen gelme bana. Ama şurada iki tane APT var. Bismillahirrahmanirrahim. İçimizden geçiyordu lan. Nita Nita'ya karşı. Ama bizim Nita her zaman olduğu gibi güçlü. Ve ben güçsüzüm. Evet. Doğru cevap güçsüzüm. Şimdi onu almaya gidersen mesela buradan iki tane şamar vurmam. Vuramam çünkü telefon gider. Yazık günah. Aleyküm selam bas. Ortalıkta İkinci Dünya Savaşı dönüyor be. Bu ne? Neyse, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Video like atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Yorum yazmayı da unutmayın. O zaman ne diyorum? Ne diyeyim arkadaşlar sizce? Görüşürüz.